Arkadaşlar merhaba. Bunlar diktiğimiz fasulyeler. Bu şekilde çiçek açtılar, vermeye başlıyorlar. Her tarafları çiçek dolu. Arkamızda da var. Burada da var, burada da var. Aynı şekilde. Fasulye bakımı nasıl yapılır? Bizim ben yaptığımı tecrübelere dayanarak söylüyorum. Bunları otomatik sulamalı pesçe ile dikiyoruz toprak altından. Sudan yüzde doksan civarı tasarruf sağlıyoruz. Fasulyelerimizi diktik, suladık. Fasulyeler çıktı. on on beş santim olunca fasulyeden suyu kesiyoruz ve çapalıyoruz. Öylece bırakıyoruz. Ne zamana kadar su vermiyoruz? Çiçek açıp fasulyeleri görünceye kadar. Fasulyeleri görünce küçük küçük ikinci suyunu veriyoruz. Şimdi fasulyede önemli olan bir de şu var, çapalama. Eğer toprak sert olursa ot da olabiliyor böyle. Bunları almak gerekiyor. Toprak hava almaz, toprak çalışmaz. Topraktaki mikroorganizmalar çalışmaz. Çalışmazsa fasulye kökü rahat çalışmaz. Besin, su gönderemez fasulyelere. Bunun için ne yapıyoruz? Toprağı kabartıyoruz şu şekilde. Toprak hava alacak. Fasulyelere de hava alacak ve büyüyecek. Köklere zarar vermeden. Bunu salma sulama yapıyorsak her sulamadan sonra iki gün sonra mutlaka bu toprakta kaymak tabaka oluşur, toprak sertleşir. Bunu kırmak gerek. Bunu kırarsak fasulyemiz verimi ikiye üçe katlanıyor. Ayrıca fasulyeye bütün zararlı böcekler, hastalıklar sudan gelir. Fazla aşırı sudan. Ne zaman sulaya, sulama yapıyorum ben? Eğer fasulyenin yaprakları aşırı yeşil olmuşsa veya büzüşmeye başlamışsa sulamaya başlıyoruz. Su veriyoruz. Veya her ürünü topladıktan sonra bir kez daha su veriyorum. Ürün toplanıyor. Bu şekilde fasulyemiz uzun süre fasulye vermeye devam ediyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.